Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon 5 videosu daha beraberiz. Bugün çok uzun zamandır izlediğiniz modifiye yarışmasının yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Türkiye'mizin gururu, <laughs> adamları nasıl, milli gururumuz Cem Bölükbaşı, Formula 2 pilotu Cem Bölükbaşı var.
<chuckles>
Cem hoş geldin.
Merhaba. Yine buluştuk ya. Yine buluştuk yemin ediyorum.
<laughs> Yine buluştuk ya Cem'le yıllardır.
Deniz Bey vallahi.
<laughs>
Kaç senedir Forza videosu çekiyoruz ya.
Tabii. Kaç senedir arkadaşlar Forza Horizon 4'te de videolarımızı bulabilirsiniz. Birlikte Forza videoları çekiyoruz.
<chuckles>
Ulan Cem, Forza Horizon 4'te seni yeniyordum. Gittin Formula 2 pilotu oldun ya.
He.
<laughs>
<chuckles> Hâlâ yeniyorsun, ne fark etti?
Hala işte hayat be arkadaşlar be.
<chuckles> Dur seni bozmayayım senin şeyini.
<laughs> Arkadaşlar videonun başındayken lütfen videoya like atmayı unutmayın.
Sen hallet.
Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün inanılmaz bir araba yapıyoruz. Hemen gösteriyorum size. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> Honda S2000 sürüyoruz Cem Bölükbaşı.
<chuckles>
<laughs> Oğlum ne yapıyoruz lan biz?
<laughs> <chuckles> Ya ben anlamadım ki biraz daha hızlı bir şeylerden başlatsaydın.
<laughs>
Dedi ki yok efendim modifiye edeceğiz. Yok ben böyle güzel modifiye ediyorum. Yok beni asla yenemezsin falan dedi.
İnanamıyorum ya.
Ben de dedim ki tamam.
İnanamıyorum. Arkadaşlar videodan önce sordum, dedim ki ne modifiye edelim, böyle modifiye edilebilir bir şey. İlk söylediği şey Honda S2000 oldu.
<chuckles> <laughs> Ama tam modifiye edilesi bir araba değil mi?
<laughs>
Bu arabayı gerçekten alıp modifiye etmeyen yok.
Tabi.
Yazılımsız S2000 sokakta yok.
Tabi. Bir de bu yanlama arabası güya. Ama aslında pist arabası değil mi Cem?
<chuckles> O kadar tarihini bildiğim bir araba değil biliyor musun?
Ben mi yanlış biliyorum?
Ama çok keyifli bir araba olduğunu biliyorum sadece. Ama hiç sürmedim.
Yani benim bildiğim kadarıyla bu arabanın tasarımı ve motor modifikasyonu tamamıyla pist için uyarlanmış. Ancak bizim ülkemizdeki insanların drift olarak tercih ettiği. Çünkü arkadaşlar araba drift arabasıdır bizde. Ama olsun.
Olabilir.
Olsun.
Olabilir.
İlk önce her zamanki konsept arkadaşlar.
Olabilir.
Bir kere stoklarımızla yarışacağız. Köprüdeyiz. Köprüye uygun bir araba modifikasyonu yapacağız. Sonra hem motor hem görüntü modifikasyonu için 20 dakikamız olacak. Cem azıcık sola yanaş lan. Bu salaklar önünde kaza yapmışlar.
Sen orada sağından geçersin onun ya.
Ya gel gel buraya sığarız.
Ya bırak, ben 17 level'ım, sen 160 level'sın. Hala bana yok sağdan geç soldan geç diyorsun.
<laughs> Olsun.
Ben bu Lambo'yu yalnız alırım tekte.
Aynen. Şey eski mi mi?
He.
Tamam o zaman hadi 3. kornada.
Modifiye ettikten sonra alırım onu. <chuckles>
<laughs> Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi.
Allah'ım launch kontrole bakar mısınız?
Oo. Launch kontrol yaptın değil mi işte?
Bu nasıl launch kontrol?
Ya.
Ulan oğlum.
Ya manuel launch kontrol biliyor musun? Cem Bölükbaşı launch kontrol bu.
Tabii. Bir şey söyleyeceğim. Burada rüzgar yok mu ya?
Yılların tecrübesi.
Yılların tecrübesi. Gel gel yakalarım ben seni.
Ha, hava koridorumu alamazsın. Çekil arkamdan.
Gel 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 gel.
Çekil, çekil arkamdan.
Gel Allah'ım geliyorum. Arka sıralardan geliyor.
Soldan sığar mı?
Sığar mı?
Oo!
Aha.
Sığdı.
Selamünaleyküm Cembo.
Geldin mi? Aha dur bir dakika. Burayı tam gaz alabilir miyiz sence?
Bilmiyorum, alır inşallah. Aa aldım.
Rahat aldı ya.
Ya işte tabii yol çizgisi şimdiki tünel sonu bitiş.
Nerede bitiyordu bu? Ha ben bu ne abi?
İşte
Bir tane yalandan viraj koymuşsun. Pis mi dedin sen buraya?
<laughs> ya şimdi Cem kardeş burayı 400'de dönemeyeceğiz <laughs> tamam mı?
<chuckles> <laughs> <chuckles> <chuckles>
<laughs> Muhtemelen eski binlerle hiç dönemeyeceğiz. <laughs> O yüzden çok da kötülememek gerek.
Uf, abi.
Bak.
Burayı hani olay neye göre puanlayacaklar şimdi? İlk finish çizgisini geçen mi yoksa ben bütün pisti yan yan geçersem drift atarak mesela ekstra puan alıyor muyum?
<laughs>
Ona göre şey yapacağım, modifiye edeceğim.
Ya hayır hayır hayır. Şimdi bak, görüntüde onlar bizi oylayacaklar.
Tamam.
Motor yarışında zaten çizgiyi kim geçerse. Tabi tabi.
Ha, tamam olur.
Ama hazır modifikasyon yok. Hazırsan geçebiliriz hatta.
Tamam. Geçelim biraz senden taktik alabiliyor muyum?
<laughs>
<chuckles>
Ya oğlum zaten sen modifiye yapmayı bilmiyorsan ben nasıl bileyim oğlum?
Oyunda 4 saatim var Mervan. Ondan önceki 2 saatte seninle video çektik diye yaptım zaten.
<laughs> Ya eyvallah eyvallah da.
<chuckles> Ben arabalara pek meraklı biri değilim ya. Ondan çok sıkıntı.
<laughs> Ben de değilim.
<chuckles> Araba işi benlik değil. Araba işi benlik değil.
Senden fazla bilgim yok benim ya, merak etme.
<chuckles> Hadi başla.
<laughs> 3, 2, 1. 20 dakika arkadaşlar, an itibariyle başladı. Bakalım İlk önce yapmamız gereken 4 çeker mi yapacağız, arkadan iç mi yapacağız?
Tamam.
Tabii herkes kendi seçeneğini yapıyor.
Hımm.
Ben kararsızım şu an.
Tabii.
Ne yapsam bilmiyorum açıkçası.
En sağdaki en güçlü diye bir muhabbet yanlış mı?
Yanlıştır.
Diyorsun.
Bakalım ya, ben burada öyle yapmıyorum açıkçası. Ben burada bakarak seçmeyi tercih ediyorum. Birazcık da hani sesimiz de güzel olsun arabanın falan filan kafası. Şimdi motoru seçerken sesi dinlemedim ama bu arada tap tuşuna basılı tuttuğun zaman, evet tap tuşuna basılı tutuyorsun.
Ha. Sesli dinleyebiliyor musun?
Motor sesini dinleyebiliyorsun tek tek.
O! Bunlar yeni.
Tabii tabii oyunu geliştirdiler Cembo, sen yokken çok şey değişti. <laughs> Yok ya, çok da şey değişmedi.
Vay be.
Hala daha dış görüntü modifikasyonu çok güzel değil. Kaç beygir oldu lan?
Bu ne ya?
İyi beygir koydum ha. Hızlı bir modifikasyon olacak bence bu.
Tam anlamadım ne yapıyorum ama inşallah bir şeyler yapacağım.
Yani mantıken şunu koymamız lazım arkadaşlar. Çünkü virajlı bir yolda döneceğiz. O yüzden şunları da koyalım. Hemen yarış tipi yarış tipi devam. Şimdi bunu koymama taraftarıyım ama bu da kalkışı çok iyi yapacak. Yani ama
Kalkışı iyi yapması kötü mü?
virajı kötü dönecek. Ağır araba savrulmaz mı kardeş virajda?
Ağırlık dengesine bağlı.
S2000'in ağırlık dengesinde sen mi düşünürsün ben mi düşüneyim?
<chuckles>
<laughs> Neyse, ben arabayı hafifletmeye oynayacağım. Hayırlısı artık.
Kanat ayarı falan da yapıyor musun sen burada?
Evet, onları daha yeni öğrendim.
Onlara hiç gerek yok gibi geliyor bana.
Oo, şimdi vites.
Biz birebir aynı arabayı yapacağız gibi.
Yok ya, bence aynı araba yapmayız. Vitesi, şanzımanı nasıl yapsam bilmiyorum. Bence şunu koyalım arkadaşlar. Şimdi ne koyduğumu da söylemeyeyim de. <laughs>
<chuckles>
Gelecek gelecek sonra beni. Başlığa sonra Formula 2 pilotunu.
Yenersem üzülürsün bu arada yenersem yani.
Üzülürüm. <laughs> Üzülürüm.
<chuckles> Hü.
Lastik önemli. Yani viraj döneceğimiz için bence lastik bu olmalı. Her şey kalkış demek değil çünkü. Burada ha, ama hızlanmak da önemli şimdi. Oo. Ne yapacağız şimdi? Ya yol tutuşu ya da hızlanma. Bence sen o virajda dümdüz duvara gidersin.
Onu oynayacağım biliyor musun?
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ama dış görüntü de önemli bu arada, haberin olsun yani. Dış görüntüyü de kazanman lazım bir şekilde.
Ayarlayacağız bir şeyler.
Jantı da itinayla seçeceğiz arkadaşlar şimdi. Bir keko arabada yapma isteğim var içimde şahsen ama bir yandan da motor yarışında kazanmak istiyorum.
Düşüneceğim.
Ulan S2000'e de nasıl jant gider hiç bilmiyorum ki. İlginç yani, birazcık da dış rengine bağlı olarak jant koymak lazım aslında ama.
Ben bu araba işinden de pek anlamam ki.
Allah Allah ya.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar biz Cem'le Horizon 4'te de böyle bir McLaren modifiye etmiştik.
<chuckles>
Çok kalabalık bir videoydu. Herkes kendi arabasını modifiye etmişti ve yarışmıştık.
Hepsini tokatlamıştım.
<laughs> Yani o arabayı piste çıkartana kadar kazanacağımdan %100 emindim.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Sonra bir de Cem bir de sessiz sessiz böyle konuşmuyor. <laughs>
Ama iyi orada var ya matematik yaptım matematik ben kazanmadım.
Ya
Fizik ve matematik kazandı.
piste bir çıktı, bir de arkada diş yapmıştın. Hepimiz 4 çeker yapmıştık galiba biz.
<chuckles> Öyle miydi?
<laughs> Öyle diye hatırlıyorum ben. Ulan var ya bir uçmuştu bu. Bir tutulmuştum ben o zaman Cem. Bak o günün intikamı bugün oğlum. <laughs>
<chuckles> Ben <chuckles> yıllardır bu anı bekliyorsun değil mi sen?
Tabii tabii. Ay ama şimdi bak tampon koyduğum zaman performans düşüyor. Ama görüntü için de önemli bir anlamda. Ne yapsak ya? Neyse ayarlanabilir tampon mu koysam yoksa şunu koymak lazım mantıken. Arka tamponumuza bakalım. Arka tampon sadece eksi koyuyor oğlum. Yani ama görüntüye de işte. Oo.
Ama arka tampon önemli görüntü için ya.
Tabii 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 tabii.
Arka tamponsuz görüntüyü kazanamayız yani. Onları bence fix koyalım.
<laughs> Ya şimdi dışı hiçbir şey yapmayacak. Dışı bıraksın bırakayım kazansın diyecek.
Yok yok ben şey yalan yok. Ön tampon arka tampon fullledim yani. Sen kaç kilosun?
Hangisini seçsem kararsız. Daha çıkmadım oradan. Bitirdim galiba, çıkacağım şimdi.
Yok yok gerçekte kendin kaç kilosun?
Ha kendim kaç kiloyum? Şu an 81,5-82 falanım.
İyi ben 71'im desen bir 10 kilo oradan benim avantajım var mı? Bunu sayıyor muyuz?
Arabanın ağırlığını söylesene ya.
Yani <chuckles> Arabam kaç kilo?
Sadece onu söyle ama. Gücünü söyleme. <laughs> Evet.
1370 şu an ama daha bitmedi. Seninki kaç?
1100. <laughs>
Ne? Ne yaptın sen arabaya?
Ya ben arabayı hafifletmeye çalışıyorum. <laughs>
Hayır, hayır, ben daha hafifletme şeylerini takmadım ki.
Ha ya hayırlısı.
Bir dakika dur. Bence de hayırlısı. Zaten 200 kilo fark varsa sadece hayırlısı.
<laughs>
Başka pek düşünebileceğimiz bir şey yok gibi.
Ya ben 10 kilo da ağır olsam bana koymaz bu. <laughs>
<chuckles> Bu fantastik oldu.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Düşünüyorum.
S2000'in
Ben 10 dakikadır jant seçmeye çalışıyorum.
Allah Allah.
Ya be tiplerini beğenmedim.
S2000'in top speed'i de iyiymiş ha.
Sana kaç lazım?
Yani sağlam gidiyor bak sana söyleyeyim. <laughs> Hiç fena değil. Yani bilmiyorum sen kaç göreceksin ama Cembo kardeş bak o yılların intikamını ben bugün alacağım. Sen hiç merak etme. <laughs> Acaba sen buradan ayar çekmeyi biliyor musun tabii o da var. Tamam şimdilik burada kalsın. Burnu çünkü en sola çekmek istemiyorum. En soldayken beni korkutuyor ama açıkçası 0 yüzünde de artı veriyor. Bunu kaçta bıraktım aklımda tutayım. Bakın 0 100'e bakın şimdi bir de 0 160'a bakın. Gördünüz mü hızlandı. Tamam şöyle yapacağız o zaman.
Ya ağırlık nereden hafifletiyor?
<laughs> Yok.
Nereden hafifliyor Allah aşkına? Heh buldum tamam.
Formula 2 pilotundan duymanız gereken şeyler. <laughs>
Tamam buldum buldum. Hiç artistik yapma bana. Buldum bir şeyler. Hepsini teker teker mi almam gerekiyor?
Tamam, ben burada bırakacağım hocam.
Yok ha tamam bir tane alıyorum. Roll cage takan bizden değildir bu arada.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yani zaten tek kaza hakkımız var.
<laughs> Tabii canım yani. Burada şimdi viraj döneceğimiz için arabanın yol tutuşu şu an ne kadar iyi bilmiyorum ama risk almamak da lazım bir anlamda. Bir şey değişmiyor arkadaşlar bunda. Ama şu an ters yöne çekiyorum ben, anladım. Evet tamam, zaten top speed değişmiyormuş. Buna en sağa çekersem ne olur? Oğlum hiçbir şey değişmedi. Aa ya yanlış yerdeymişim. Yanlış şeyi çekiyormuşum sağa sola.
Ya da.
Eyvah arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
1100 kaç kiloydun sen?
Birazdan söyleyeceğim, şu an farklı bir ekrandayım. Arkadaşlar yanlış şeyi çekmişiz. Şimdi bunu şöyle bir çekelim bakalım. Viraja yönelik bir arabamız olsun. O virajda patlamayalım.
Benim 0 yüzüm iddialı. Intercooler çok bir işe yarıyor mu ya? İşe yarıyormuş.
<laughs> Sen hala ağırlık mı atıyorsun? <laughs>
<chuckles> Yok ben şu an modifiye bir şey bilmiyorum. Bir şeyler yapıyorum da tam anlamadım bir şey.
Ya
Yani cooling de mesela beygir veriyor, ağırlık arttırıyor ama 9 Newton metre içinde.
ben o kadar da ince düşünmüyorum bu arada.
Neyse.
Diyorum ve şu an arabanın aerodinamisini ayarlıyorum.
<chuckles> Diyene bak.
<laughs> Tamam şu iyidir ya.
Ben her şeyi yaptım ki.
Bir 5 kilometre ilk yaptığım modifikasyondan daha yavaş gideceğiz ama daha iyi viraj döneceğimizi düşünüyorum. O yüzden benim motor modifikasyonum bitti ve 10 dakikamız kaldı, haberin olsun.
10 dakikamız mı kaldı?
Evet, dış modifikasyon şunun üzerinden gideceğim muhtemelen.
Şimdi ben bir şey deneyeceğim, tamam mı?
<laughs>
<chuckles>
Patlayabilir mi?
Evet.
<laughs> Bak 20. dakikada çıkarız ha, haberin olsun.
Dur dur. Ya birazcık bana fazla zaman versen.
Ne kadar fazla. Sen de mi Brutus ya?
Dış görüntüyü ben salsam. Çünkü zaten hızlı görünen araba değil, hızlı giden araba daha önemli mantıken.
<laughs> Ama kardeş izleyiciye görsel bir şölen yapmaya çalışıyoruz burada.
Görsel şöleni beni o kadar uzakta olduğumda göremediğimde yaparım.
<laughs> Bak üzerim seni, yapma.
Dur.
<laughs>
Dur bir dakika, yanlış bir şeylere tıklıyorum zaten. Bir sal beni. Bu hiç beklediğim performansı vermedi.
Ben
500 beygir kaybettim. Bir saniye.
Oha! Cem'i ciddiye almak lazım şimdi. Bilmiyor etmiyor'ya yatmamak lazım. Fabrika... Aa çıktım yanlışlıkla, Allah kahretmesin.
Benden günah gitti.
Ne yaptın?
Emaneti çekiyorum o zaman ben. Bu anı bekliyordum.
<laughs> Ben bunlara bir önceki videodan son videodan çok alıştım da arkadaşlar bunları şöyle bir koyalım. Şunu da koyalım. Bunlar keşke burada gerçek olsa da ağırlık da azaltsa da karbon fiberler ama maalesef ki onlar olmuyor.
Single turbo mu? Ben onu istesem zaten burada takardım.
Sen hangi motoru taktın acaba? En çok onu merak ediyorum.
Dur dur bir şeyler yaptım.
Bir şeyler yapıyor ama.
Screenshot falan aldım. Motorları karşılaştırıyorum.
<laughs> Abi hiç dış görüntü oynamayacak. İnanamıyorum. 7.
Sana bir şey diyeyim mi?
He.
Sana bir şey diyeyim mi?
He.
Dış görüntü oynamama gerek kalmayacak. Görmeyeceksin zaten arabamı.
Ya bırak Allah aşkına ya.
<laughs> Tamam peki öyle olsun.
Biz bunları çok duyduk Cembo. Biz bunları çok duyduk ama daha
Kaç vites yaptın arabayı? Kaç vites oldu?
ben 6 viteste bıraktım ya.
Ben 7 yaptım ya.
Ya bari lastik basınçlarından falan taktik ver. Onlar bir işime yarıyor mu?
Lastik basıncı yapmıyorum canım, o kadar da değil yani. Oğlum onları sen benden daha iyi bilirsin zaten.
Kamber mamber. Ama oyunda ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Kamber mamber yaptın mı mesela?
Yok, onları da yapmadım. Kamber yapsam keşke lan, çok keko olurdu, komik olurdu.
Diferansiyel falan çakıyor musun? Gerek yok.
Onu da bilmiyorum. Ya inşallah benim arabamın yol tutuşu iyidir ha. Değilse sıçtık.
0 yüzün kaç?
Bakmam lazım. Senin?
2.9.
Benim kaç acaba lan? Oğlum benim galiba daha yavaş.
Merak
Benim galiba yavaş kalacak. Allah kahretmesin.
Bir şey söyleyeceğim. Arabanın dışı nasıl değişiyor? Bana bunu anlatsana. <chuckles>
<laughs> Motor modifikasyonundan çıkman lazım.
Ha, design ve paint mi?
Evet, tam tersi çevirmemiz lazım.
Google'dan design bulabiliyor muyum?
Yani istiyorsan bul. Ama ben bulmuyorum. Kendim bir şeyler üretmeye çalışıyorum.
Ben sade bir şey yapsam oluyor mu? Ben çünkü sade severim.
Ya fark etmez canım. Ben de sade severim. Her defasında eleştiriliyorum bu konuda ama yapacak bir şey yok. Zaten son 6 dakika hızlı bir şeyler yapmam lazım benim de. O yüzden şunu şöyle uygula, sonra gir.
6 mı?
Arkadaşlar ilginç bir tasarım yapıyorum bu arada.
Dur dur ben.
Yani <laughs> şu ya çirkin bir tasarım olacak galiba. Sırf yapabildiğim için yapıyorum.
Ya benim arabam bir güzel oldu ya. Bir seksi oldu.
Allah aşkına.
Sadeliğin güzelliği benim temam.
Sadeliğin güzelliği senin tamam.
Evet, temam bu. Şu kamber mamber ayarı yapacak mıyız ya? Ben bir hemen bir nasıl olsa vaktimiz varsa gazlayıp viteslerini, vites oranlarını kontrol edebiliyor muyum?
Yani amaç aslında ilk şey olması. Yani birbirimizin üstünde test edebilmemiz. Ama yani bilmiyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim araba dönerse havada takla atarım yemin ediyorum. Ben dönmeyeceğine çok eminim.
<laughs>
Dönmeyeceğine çok eminim ya.
Allah Allah. Ne yaptın oğlum bu kadar ya?
Yani acaba biraz kanat mı taksam?
Sen full kalkışa mı oynadın?
Full kalkışı oynamadım ama yanlışlıkla oraya oynamışım gibi geldi.
Vallahi Cem bir şey diyemem.
Biraz kanat ekleyeyim bence oradan kurtaralım. Başka türlü ne yapacağız zaten?
Bu uzuyor mu? Ha uzadı.
Kaç dakikam kaldı ben hazırım.
Öncelikle şunu bir koy.
Ay çizgi mizgi mi yapıyorsun sen? Sen keko mobil yapıyorsun biraz anladığım kadarıyla.
Tabii biraz ama yani şimdi yani lütfen. Lütfen yani yaptığımız arabaya bakacak olursak beni eleştirmemelisin.
<chuckles> Bir gazlayabilir miyim arabamla ben?
<laughs> Ya oğlum sen...
Sen de erken bitirseydin, sen de test drive yapabilseydin yani. Ben ne yapayım?
<laughs> Allah Allah.
<chuckles>
Beni niye baskı altına alıyorsun? Ben böyle küçük ufak tefek dövmeler yapmayı seviyorum arabaya. Cembo gerçek bir S2000 sürücüsüyüm bu arada.
<chuckles>
Yani gerçek bir S2000 yapmıyor muyum? Yazın abi yorumlara. Gerçek bir S2000 modifikasyonu değil mi bu şu an benim yaptığım? <laughs> Beni pasif kaldığım için attı online'dan. Bu orijinal renginde kalsın.
Umarım yarışta da bu kadar pasif kalmazsın Mervan Bey.
Oyda reisim. Oğlum bak <laughs> yapma.
<laughs>
Tamam. Zaten son 10 saniyeydi. Ben kaydediyorum arabamı.
Of of. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ne yaptın acaba?
Umarım araba dönüyordur ya.
Ne yaptın acaba? Ya oğlum yarış lastiği taktıysam döner bence ama hayırlısı.
<chuckles>
Ya ben görüntüden hiç iddialı değilim. Böyle aptal iki renk bir araba yaptım. Çok komik oldu bence.
Benimki tek renk.
Bir... Oy!
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor ya?
Çekiş kontrolü açabilir miyim? <laughs>
Allah Allah, bende yok valla.
Lan ben direksiyonla oynuyorum. Vallahi araba kalkmaz.
E ben de gamepad'le oynuyorum.
<laughs> Vallahi.
Senin pedalın var, o kadar ayarlayabiliyorsun çekişi. Bende düz tuş var, ben ayarlayamıyorum çekiş asıl.
Lan sen direksiyonu ayarlıyorsun zaten, daha önemli o.
Direksiyonumu ayarlıyorum.
Araba 4. viteste spine kalkıyor, götü atıyor.
Ay sen arkana itiş mi yaptın? Ondan tabii sıfır yüzün senin o kadar yüksek o zaman.
Oy, bir şey söyleyeyim mi? Ben bu virajları yanlaya yanlaya döneceğim.
Sen dön bakalım, ben de finish çizgisinden seni izlerim artık.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben seni bence yerim ha. <laughs> Yani emin değilim.
Öyle mi diyorsun?
Keşke 4 çeker yapsaymışım. Biraz kumar oynadım.
Ama güzel oldu bak. Sen ağırlıktan tasarruf için 4 çeker arkadan itiş yaptın değil mi?
Tamamıyla iyi kalksın istedim. Bir de o eski binin orijinalini bozmak istemedim.
Abi iyi kalksın istiyorsan nasıl arabayı arkadan itiş bırakırsın?
Ya şey, hayır abi, 4 çeker 4 çeker 300'den sonra tıkanıyor ya.
Hangi arkadan itiş arabanın sıfır yüzü daha? 300'ün üstüne kaç kere çıkacağız şu pistte?
Çıkacağız. Özellikle geri dönüş durumunda. <laughs> Çok çıkacağız.
Öyle mi?
Kardeş ben geldim, köprünün ortasında seni bekliyorum.
Ha dur. Peki ben vites kutumu en azından ayarlayabilir miyim? <chuckles> Eğer tıkanırsam.
Oo. <laughs>
Çünkü görmüyorum yani kaça çıktım. Senin top speed'in kaç gözüküyor?
387.
Benim 362.
Ama işte 0 100'üm 4.4 saniye, 0 160'ım 8.5 saniye.
Benim 0 165 2.
0 165 2.
Ama ben dönemeyeceğim. Aynen. Hangi motor taktın sen? Biraz bak, zaten bundan sonra değiştiremeyeceğimiz için söyle bakalım.
Aynen. Racing sıralı 6 taktım.
Racing sıralı 6.
Aynen.
Ben ya onu tak, ben de onu taktım ya da 3 lit. Hayır, ben Racing sıralı 6'yı takmadım.
Niye?
3 nok o Racing sıralı 6 3 litreydi çünkü.
Evet.
Bir de 3.2 litre V6 vardı. Ben onu taktım galiba.
Ama Racing'in modifikasyon opsiyonları daha yüksek. Daha yarışa uygun yani.
Evet de ikisini de full modifikasyon yaptım. Birinin beygiri daha yüksek çıktı öbürünün. Racing olmayanın.
Kaç beygir? Allah Allah. Kaç beygir araban?
Evet. Sen kaç beygirsin?
Ben 1270 beygirim.
E, ben de 1270 beygirim.
Eyvah.
Torkun?
1223.
1223. <chuckles>
Aa, ağırlığı kaç?
1165.
1117. Neyse kendi kilomu koyunca eşit oluyor.
Oo, o şey bir dakika.
<laughs>
O 50 kilo şey, 50 kilo şey o.
Evet.
Seninki arkadan itiş değil mi?
Arkadan bir de ben hafif jant koydum.
Ben de hafif jant koydum. Eksi 12 kilo.
Eksi 13 koydum ben de. <laughs>
Abi bütün jant yerini aradım. Eksi 13 bulamadım. Hepsi eksi 12 diye.
Allah Allah.
Neyse 1 kilo senin canının sağlığı.
Silindir hacmim de 3.4 litre.
Benimki de öyle.
3.4 litre.
Tamam, ben de o zaman aynısını takmışım ya.
Aynısını koymuşsun tabi tabi. Yoksa bu kadar aynı olmazdı.
Şey, puanın kaç? Araba puanın kaç?
893.
955. <chuckles>
Ne, abi işte 4 çeker ya. Aa, arkadaşlar.
Ama bir dakika.
<laughs>
Ben dönemeyeceğim o virajı, ben sana söyleyeyim.
Sen muhtemelen denemeyeceksin ama.
Duvarlardan sekebiliyor muyum? Yoksa yasak mı?
<laughs> Ya yok canım, istediğin gibi dön de ben çekiş kontrolümü açtım kardeş, o kadar da değil yani.
<chuckles> Hayır ya, öyle bir şey görmedim.
O kadar da değil yani şimdi ama 1200 beygirlik arabayı ben nasıl kaldırayım kardeş?
Ben böyle bir şey görmedim ya. Hile.
Koydum en kalın lastik.
Ben nasıl kaldırayım kumandadan?
Ya oğlum 4 çeker arabanın nesini kaldırmakla düşünüyorsun? Gel görüntüne bakacağım daha.
Patinaja düşüyor. Benimkinin tek farkı rengi.
Senin kapıların çirkin olmuş. Maslak'ta kaza yapmışsın da sanki bir yeni bir kapı takmışlar gibi duruyor.
<laughs> Gel şimdi.
Tamam.
Şimdi
Ama tozlu biraz.
evet, bende de seninkisi tozlu.
Benimki tozlu anlamında dedim.
Ha, seninki tozluymuş. Jantları da büyütmemiş. Sen kalkış lastiği mi koydun?
Yo, race lastiği taktım.
Yarış lastiği koymuşsun. Jantları büyütmemişsin. Stok rengini bırakmışsın.
E tabii.
Bir tane karbon fiber kaput koymuşsun.
Hayır, jantlarım karbon, yapı renginde yapıldı. Karbon renk. Aynalarım karbon rengi.
Karbon renk. Aynen.
Kaputum karbon. Arka tamponum, arka spoiler'ım karbon.
Aynen. He.
Başka bir şey de boyanmıyor zaten.
Arabanın kendi rengini ellememişsin. Zaten düz renk bırakmışsın.
Kırmızı. Kırmızı yaptım.
Jantları da büyütmemişsin ama.
Jantları özellikle büyütmedim çünkü artı 5 kilo.
Evet, fark ettim onu. <laughs> Şimdi bana bak yani Cem arkadaşlar görüntü olarak evet yani.
<chuckles>
<laughs> Olsun olsun.
<chuckles> Tatlı bir arabam var.
<laughs> Zaten
Gayet okay.
kendisi motoru oynamaya çalışmış.
Gerçekte kullanırsın.
Ben de bu Honda S2000'lerde arkadaşlar bu renk fabrika rengi zaten. Bu rengi seçtim.
Hangi fabrika rengi ama yani? Benimki de fabrika rengi belki.
Seninki de fabrika rengi zaten evet ama sarı Honda'larda birazcık daha popüler diye biliyorum. Ben en azından ben öyle biliyorum. Kırmızı da muhtemelen öyledir de.
<unintelligible> S2000 dediğin kırmızıdır ya.
Sen bir de tampon body kit koydun mu? Koymuşsun, tamam.
Koydum, koydum. Sende yok mu arkada?
Ama senin arka tamponunu beğenmedim ben.
Beğenmedin mi?
Benim arka tamponum yok oğlum.
O egzoz çok bir şey geldi ya. Fast and Furious geldi.
Tabi tabi ama yani oğlum S2000 yapıyorsun ya. Tabii ki de Fast and Furious yani.
Ama o benim bak benimki kubbe tasarımı Mimar Sinan'ın. O yüzden downforce üretiyor.
<laughs> Vay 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 vay, tabi tabi tabi.
Anladın mı? Bunları falan unutmayacaksın.
Arkadaşlar ben de işte arkaya birkaç tane sticker yazdım.
<chuckles>
Öncelikle VTEC, sonra S2K.
VTEC.
Tabi tabi.
A, harbiden mi? Ben de göz bir şey koydun mu? Nordschleife Nürburgring koydun mu?
Wheelside koydum. Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Sende bendeki dövmeler gözükmüyor mu?
Hayır.
Vay be. Arkadaşlar benim arabamda fazla bir şey yok. Ben kaputu karbon fiber yaptım. Jantları alüminyum yaptım. Ondan sonra arabamın tavanı karbon fiber, kapıları karbon fiber, aynaları karbon fiber ve rüzgarları karbon fiber.
Tavan nasıl karbon fiber oluyor ya?
Karbon fiber kapladım kardeş. Bak.
Ha, renk yaptın.
Tabii. Yani aynı beygir, aynı torktaki ve neredeyse aynı kilodaki arabaların resmen şeyini çekeceğiz.
Altı planda.
4 çekerli 2...
Seninki dönmeyecek ama. Ha, benimki dönmeyecek.
Bence seninki dönmeyecek. Sen de kalkışta uçacaksın.
Aynen. Evet.
Oğlum benim arabam var ya, imkanı yok. Kalkmayacak yani. Çok çok zor bir kontrol olacak.
İyi hadi. Merak ettim. Benimki bile patiye kalıyor ki benimki 4 çeker yani.
Ve çekiş kontrolüne rağmen benimki kalkmayacak. Bak gör bunu.
Erkek adam çekiş kontrolü kullanmaz.
Ya 1200 beygirlik Honda S2000 sürüyorsam kullanırım. Canımı seviyorum. <laughs> Canım her şeyden önemli.
<chuckles> <chuckles>
Tamam. O zaman bir çekiş kontrolü alınır artık şu saatten sonra. Hazır mısın Cembo?
Bir dakika dur, çekiş kontrolünü aldım yanlışlıkla, çıkmak istiyorum. Nasıl oluyordu o? Ha, hazırım.
Hadi bakalım. Zor bir yarış olacak bizim için.
Haydi.
Allah'ım yardım et.
<chuckles>
Aman Allah'ım. Virajda çok büyük bir kaza yapman dileğiyle 230, 240, 50, 60.
Kaçla gidiyorsun? 320, 30, 340, 350, 360'ta limitöre girdim ben.
Ne?
Ben biraz
340, 350. Hadi şuraları sağlam dönmek dileğiyle.
Benim araba dönüyor yalnız.
Benim arabam dönmüyormuş. Yo dönüyormuş.
Ben bitirdim.
350 ile döndüm.
<chuckles> Bitirdim.
Ya şimdi bitirdin ya. Oğlum dip gaz döndüm ulan.
<laughs>
Vallahi dip gaz döndüm her yere.
<laughs> Vites kutu
Aa oğlum 0 100. 0 100.
Çok azıcık vitesimi şey yapabilir miyim? Son hızımı hızlandırmak istiyorum da biraz.
Sonrasını hızlandır bakalım. Ya bir şey söyleyeceğim. Arabayı 4 çeker yapmamak çok büyük hata oldu ama ben birazcık da burada kumar oynadım ve modifiye ederken şunu düşündüm arkadaşlar. Dedim ki Cem yarışmayı seven ve yarışmayı bilen bir insan. Kesin o da arkadan itiş yapar dedim ya.
Hayır, ben aynı zamanda zeki bir insanım. O yüzden 4 çeker yaptım.
<laughs> Ne demek istiyorsun birader?
<laughs>
<laughs> Gel bakalım gel. Zeki insan. Gamepad'den oynuyor, zeki insan oluyor. Oh be.
Oh!
Ulan bir de var ya, çekiş kontrolüm kapalı olsa 3. viteste bile spin'e giderim.
<chuckles>
O kadar aktif ediyor ki. Ben...
320.
Ya yok artık.
Tam gaz alayım mı? Tam gaz aldım. Rahat tam gaz aldım.
Oğlum sen dönüyorsun da aynı zamanda. Ben de dönüyorum ama 320 ile dönüyorum.
360, 70, 75, 78, 380'de 378 limitöre giriyorum.
50 60 70.
380.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Bak sadece deneme amaçlı. Tamam, yarışı sen kazandın.
Tamam.
Yarışı sen kazandın.
Tamam.
Sadece gidip arabamı 4 çeker yapıp geliyorum.
Ya neyse sonuçta ben yine seni tokatlamış mı oldum? Hem de bu sefer ekstrem tokat. Osmanlı tokadı bildiğin yani. Yakın bile değil ki bu ne böyle? 3 saniye önce bitirdim senden. Yarış 20 saniye sürüyor zaten.
Bekle, şanzımanı değiştirdim geliyorum, bekle sen.
Sen git McLaren Senna falan al öyle geçersin.
Bekle, şanzımanı değiştirdim geliyorum.
Git bana git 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 galerindeki en hızlı arabayı al ben S2000'e devam ediyorum hadi.
Arabam 1169 kiloya yükseldi bu arada. 955 oldu. Gel lan buraya.
<chuckles>
Gel şimdi, gel lan. <laughs> Tamam şimdi gel bakalım. <laughs> Bekle lan, çekiş kontrolümü kapatıp geliyorum lan.
A!
Ne oldu?
Lastik basınçlarını söylesene yanlışlıkla yanlış tuşa bastım.
<laughs>
Düz lastik basıncı neydi stok?
Ama tabii ben manuel vitesten oynayacağım kardeş. Sen gene vitesten kazanabilirsin.
Hadi hadi ağlama.
Gel bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
3'e biraz erken attım be.
Hadi.
Hadi bas.
Hadi oğlum.
Aa, bas oğlum.
<chuckles>
Azıcık rüzgar.
Şike yok.
İnşallah dönemezsin.
A!
Aa, ben gidiyorum Cem. <laughs>
Ben de gidiyor gibiyim. Tamam, gitmedim.
Aa! <laughs> Allah kahretsin.
<chuckles> Gittin mi?
<laughs> Gittim.
<chuckles>
Ya oğlum arkanda işte bak arkadaşlar, formülü izlememe rağmen aynı hataları yapıyorum. Rüzgarda erken fren sıkmalısınız. Çünkü arkada hava tünelindesiniz. <laughs>
Şimdi sana bir taktik vereceğim. Baturay'la şeye de yaparsın.
Ne?
Mami'ye de yaparsın. İlk viteste kalkma. Tak 3'e.
3'te.
Tak 3'te kalk. Ben 3'te kalkıyorum. O yüzden senden iyi kalkışı aldım. Normalde 2.7 olmasına rağmen benim.
Launch kontrolde mi?
3'te kalk şimdi. 3'te kalk, el freniyle kalk.
Ama launch kontrolden çıkamıyorum ki, el frenini de alıyor.
Tamam, çıkar o zaman. Frene basma. El frenine bas. Sonra tam gaz yap. El freni artı tam gaz. Dene 2 ve 3 genelde bu arabalarda daha iyi.
Launch kontrolü aldı ama neyse bir dakika, ben ikinci viteste launch kontrolde alacağım.
Launch kontrol almayacaksın.
Ama kendi alıyor, kendi alıyor, çıkamıyorum.
Hayır hayır. Tamam, frene basmayacaksın. Frene basmayacaksın.
El frenine basıyorum.
Sadece el freni. El freni artı tam gaz.
Evet, sadece el freni.
Bende launch kontrol almıyor.
Evet yapıyorum. Alıyor benimki.
Kapat onu sen. <chuckles>
<laughs> Nasıl alıyor bilmiyorum. Tamam 2'de kaldıracağım, gel.
Allah Allah. Tamam.
Oğlum debriyajı yemedi araba. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. O launch kontrolden çıkman lazım senin. Çok düşük devir.
Nasıl çıkılıyor bilmiyorum arkadaşlar, yorumlarda yazsanıza launch kontrolden nasıl çıkılıyor.
Bende almıyor yani el frenine bas. Allah!
Oy. Kardeş işte aramızdaki fark. <laughs>
<chuckles> Bir tane de azıcık da çocuklar oynasın.
Kesinlikle. <laughs> Yani 370.
<chuckles>
Maşallah reis, benimki de gidiyor ha.
Kaçta tıkanıyor?
377, 8, 380 gidiyordu da.
Benim de aynı. Ha, daha gidiyor. Ben bir tık daha kıstım tam şey yapmasın diye. Çok azıcık daha var.
388 falandı top speed'i. Hazır mısın?
Hı hı.
Dur Cem, dur Cem.
<chuckles> Bir tık erken kalkmış olabilirim.
<laughs>
Çok hafif. Ya bu ne yapıyor burada ya? Tamam.
Yanlış hareket yaptım da ha. Ha. Bu ne oğlum? <laughs>
<chuckles> Ne yaptın? Vites mi kaçırdın?
Yo, debriyajdan ayağımı yarım çektim de gene de çok düşük, motor boğuluyor.
Ha.
Motor boğuluyor ya. Ya şurada aslında düzlükte belki son viteste sana yetişirim diye hissediyordum ama
375.
döndüm de be. Aga be.
Güzel dönüyor bu. Bayağı tutunuyor araba.
İyi tutunuyor. O halde arkadaşlar izlediğiniz için hepsine çok teşekkür ederim. Kanalımızın topluluk kısmında anketi bulabilirsiniz. Arabaların görüntüsünü kim kazandı siz söyleyebilirsiniz. Motor yarışını Cem kazandı haliyle 4 çeker yapmama rağmen ama işte birazcık da launch kontrolün gazabına uğruyoruz. Neyse olsun.
Aynen aynen aynen.
Olsun. Bir sonraki videoda Cem'le hangi arabayı modifiye edelim onu da yazabilirsiniz yorumlarda her zamankisi gibi.
Aynen.
Düşüncelerinizi her zamanki gibi yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Cem'in ve benim Instagram hesaplarımızı takip edin. Aynı zamanda Telegram grubum ve TikTok hesabım da var. Onları da takip edin. Cem'in de var galiba hepsi. Telegram var mı?
Aynen. Telegram bende yok ya.
He.
Olsun. Yavaş yavaş insanları alıştıracağız Telegram'a da.
<chuckles>
<laughs> Hepinizi çok seviyorum, yapıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.